Yeniden merhaba ve hoş geldiniz. Psikolojiyi daha iyi anlamak için ele aldığımız temel kavramlar serisinin ikinci videosunda birlikteyiz. Bugün psikolojide en önemli 5 kavramı detaylı bir şekilde ele alacağız. Duygular, zeka, bilişsel düşünme, motivasyon ve psikososyal gelişim. Bu kavramlar insan davranışlarını ve zihinsel süreçlerini anlamak için kritik öneme sahip. Hazırsanız başlayalım. Bu kavramları öğrenerek araştırmalarınızı çok daha güzel yapabilirsiniz. Duygular, emotions. Duygular psikolojinin en temel konularından biridir. Latince emovere kelimesinden türetilmiştir. Bu da hareket ettirmek, dışa taşımak anlamına geliyor. Duygular içsel bir deneyim olarak hissettiğimiz belirli durumlar karşısında ortaya çıkan psikolojik ve fizyolojik tepkilerdir. Psikolojide Paul Ekman tüm kültürlerde ortak olarak gözlemlenen 6 temel duyguyu tanımlamıştır. Mutluluk, üzüntü, korku, öfke, şaşkınlık ve tiksinti. Bu duygular yüz ifadelerimiz ve beden dilimizde de dışa vuruyoruz. Modern psikoloji duyguların bilişsel süreçler, düşünme, karar verme ve davranışlarımız üzerindeki etkisini araştırır. Özellikle duygusal zeka kavramı kişinin kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlayabilme yeteneği olarak tanımlanır. Günlük hayatta aldığımız kararların çoğunda duygularımız büyük bir rol oynuyor. Evet. İkinci kelimemize geçelim. Zeka, intelligence. Zeka uzun yıllardır psikolojide en çok tartışılan konulardan biri. Latince intelligere kelimesinden türetilmiştir ve anlamak, kavramak anlamlarına gelir. Psikolojide zekayı tanımlamak için birçok teori geliştirilmiştir. Charles Spearman zekanın tek bir genel faktöre bağlı olduğunu öne sürerken Howard Gardner zekanın çok boyutlu olduğunu savunarak çoklu zeka kuramını geliştirmiştir. Gardner'a göre zeka sadece matematiksel veya sözel yetenekle sınırlı değildir. Müziksel, bedensel, sosyal ve doğal zekası gibi farklı türleri de vardır. Bugün kullanılan en yaygın zeka testi IQ testidir. Ancak modern araştırmalar zekanın sadece test puanlarıyla ölçülemeyeceğini ve yaratıcılık, problem çözme, sosyal zeka gibi faktörlerin de önemli olduğunu göstermektedir. Evet, bu kelimede kısaca aslında bilmemiz gereken şey bu kadar diyebilirim. Ve üçüncü konumuz bilişsel düşünme. Bilişsel düşünme, insan zihninin nasıl düşündüğünü, öğrendiğini, hatırladığını ve kararlar aldığını inceleyen psikolojik bir süreçtir.
Bilme anlama anlamlarına gelen Latince kelimeden geliyor. Bu alandaki en önemli isimlerden biri Jean Piaget'tir. Piaget'e göre insanlar bilgiyi şemalar yoluyla organize eder. Öğrenme sürecinde bireyler asimilasyon, var olan bilgiye yeni bilgi ekleme ve akomodasyon, mevcut bilgiyi değiştirerek yeni bilgiyi uyarlama gibi mekanizmaları kullanır. Bilişsel düşünme, hafıza, algı ve karar verme süreçlerinde önemli bir rol oynar. Günümüzde yapay zeka ve nörobilim çalışmaları bilişsel süreçlerin daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunmaktadır. Evet, dördüncü kelimemiz günlük hayatımızda sıkça kullandığımız bir kelime ve sürekli ismini duyduğumuz, sürekli kullandığımız bir kavram. O zaman hemen ne anlama geldiğine bakalım. Motivasyon. Motivasyon, insanın bir hedefe ulaşmak için gösterdiği içsel veya dışsal enerji olarak tanımlanabilir aslında. Latince'de mover kelimesinden türemiştir ve hareket ettirmek anlamına gelir. Motivasyonun iki temel türü var. Birincisi içsel motivasyon, ikincisi dışsal motivasyon. İçsel motivasyon, kendi içinde tatmin edici olan şeyler için duyulan motivasyon. Örneğin içimizden gelen şeyler, mesela merak ettiğimiz bir şeyi öğrenmek ya da ilgimizi duyan bir hobi alanında gelişmeye çalışmak, hobi yapmak gibi. Dışsal motivasyonsa dış ödüllerle tetiklenen motivasyon. Mesela para kazanmak, sınavdan iyi not almak. Para kazanmak için çalışıyoruz mesela, bu motivasyonla çalışıyoruz. Ve dışarıdan gelen o para bizi aslında istemediğimiz bir şeyde bile motive edebiliyor. Dış motivasyon sağlıyor. Umarım farkı anlatabilmişimdir. Psikolojide Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi motivasyonun en ünlü teorilerinden biri. Maslow'a göre insanlar önce fizyolojik ihtiyaçlarını, yemek, su, barınma, sonra güvenlik, sosyal saygınlık ve kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarını karşılamak için motive oluyorlar. Günlük hayatta motivasyon, başarıya ulaşmada en önemli faktörlerden biridir. İnsanlar güçlü bir motivasyonla engelleri aşabiliyorlar ve hedeflerine ulaşabiliyorlar. Zaten bunu günlük hayatımızda da sık sık görüyoruz. Motivasyon ve disiplin kavramları biraz tartışılıyor. Bu konuda da isterseniz zaten içerik paylaşırım. Ve beşinci kavramımız psikososyal gelişim. Psikososyal gelişim, bireyin hem psikolojik hem de sosyal açıdan nasıl geliştirdiğini inceleyen bir kavram. Bu alandaki en önemli isimlerden biri Erik Erikson'dur. Erikson, insan yaşamının 8 temel psikososyal evreden geçtiğini öne sürmüştür. Her evre belirli bir psikolojik çatışma içeriyor ve bireyin sağlıklı gelişimi için bu çatışmaların başarıyla çözülmesi gerekiyor. Örneğin 0-2 yaş arası bebekler güven, güvensizlik evresinden geçerken ergenlik dönemi 12-18 yaş arası kimlik kazanımı, rol karmaşası gibi bir gelişim evresi geçiriyor.
Şimdi bu 8 evreyi size biraz açmak istiyorum. Birincisi 0-1 yaş arası. Ben buna güvene karşı güvensizlik başlığı altında bakacağım. Temel soru aslında bu dönemde hissettiğimiz dünyaya güvenebilir miyim? Daha çok güven arıyoruz burada. Bebek bakım verenleri tarafından sevgi ve ilgi görürse güven duygusu gelişmeye başlıyor. Eğer ihmal edilirse de güvensizlik duygusu oluşmaya başlıyor. İkinci kısım özerkliğe karşı utanç ve şüphe başlığı altında 1 ve 3 yaş arası. Burada temel soru bağımsız olabilir miyim? Anahtar noktamızda çocuk kendi başına hareket etmeye başlıyor. Başarılı olursa özgüveni gelişiyor. Aşırı kısıtlanırsa utanç ve şüphe hissetmeye başlıyor. Üçüncü basamağımız 3 ve 6 yaş arası girişimciliğe karşı suçluluk. Temel soru iyi miyim, kötü müyüm? Çocuk oyun oynarken hayal gücünü kullanıyor ve yeni şeyler deniyor. Desteklenirse girişimcilik, eleştirilirse suçluluk hissediyor. Dördüncü basamağımız 6-12 yaş arası başarıya karşı aşağılık duygusu. Başarılı olabilir miyim gibi bir soru soruyor ve çocuk okulda ve sosyal çevresinde yeteneklerini keşfetmeye başlıyor. Desteklenirse başarı duygusu, başarısız hissederse de aşağılık kompleksi gelişiyor. Beşinci basamağımız 12-18 yaş arası ergenlik dönemi. Kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası yaşanmaya başlıyor burada. Ben kimim sorusu devreye giriyor. Genç kimliğini ve hayat amacını keşfetmeye çalışıyor. Sağlıklı bir kimlik geliştirirse kendini buluyor. Bulamazsa rol karmaşası yaşamaya başlıyor. 6. 20 ile 30'lu yaşlar arası yakınlığa karşı izolasyon. Başkalarıyla yakın ilişkiler kurabilir miyim sorusu burada önemli. Birey sağlıklı, romantik ve sosyal ilişkiler kurarsa yakınlığı gelişiyor. Aksi takdirde yalnız ve izolasyon edilmiş hissediyor. 40 ile 50'li yaşlar dönemi, orta yaşlar döneminde ise üretkenliğe karşı durgunluk basamağı geliyor. Dünyaya katkı sağlıyor muyum gibi bir soru oluşuyor burada. Ve birey topluma fayda sağlayan bir şeyler yapmışsa veya yapıyorsa üretken hissediyor. Eğer tam tersi ise kendini amaçsız ve durgun, tatminsiz hissediyor. Ve son, benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk dediğimiz 6 yaş ve üzeri yaşlılık dönemi. Buradaki temel soru hayatım anlamlı mıydı? Anahtar nokta ise yaşlı birey hayatına dönüp baktığında anlam ve huzur buluyorsa benlik bütünlüğü hissediyor, pişmanlık ve tatminsizlik duyarsa da umutsuzluk yaşıyor. Şu an hangi basamaktasınız bilmiyorum ama gerçekten de bu basamakları hissediyor olduğumun farkında oldum. Evet, bugün psikolojinin temel taşlarından olan duygular, zeka, bilişsel düşünme, motivasyon ve psikososyal gelişim kavramlarını ele aldık. Bu kavramlar insan davranışlarını anlamamıza ve kendimizi geliştirmemize yardımcı olur. Araştırmalarımızda da bize bir temel sağlar. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka alanların da temel kavramlarına gireceğiz zamanı geldiğinde. O zaman görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.